Kadir'im, hayırdır? Bir terslik falan var Allah korusun babamla ilgili.
Babam iyi abi, iyi. Otursanıza.
Oturalım bakalım.
Şirkette bir takım sıkıntılarımız var.
Ne gibi?
İlhan Karaçam'ın başına gelenlerden sonra babası tekrar sahalara geri dönmüş. Anında işlerin başına geçmiş. Geçer geçmez de parasının peşine düşmüş. Borçlarının teminatı için holdinge yönetici atamak istiyor. Bu fabrika için en sıkıştığımız Elif Paktaş var ya, onu bizim başımıza getirmek istiyor.
Hı. Nasıl böyle kendi kendilerine böyle bir şeye karar verebilirler mi?
Bizden birinin desteği olmadan mümkün değil. Yani aileden biri evet demezse olmaz.
Ne iyi o zaman. Dert edecek bir şey yok.
Aksine var. Büşra bugün toplantıya geldi. Tam karşıma oturdu. Gözlerimin içine baktı.
Olmaz. Bunu yapmış olamaz.
Sen bir şey demeyecek misin abi?
Ne diyeceğim ki? Bana diyecek bir şey bırakmamış.
Büşra'ya ne söylediysen onu söyle mesela.
Ne bu oğlum imalı imalı bakışıyorsunuz? Açık açık konuşsana.
Konuşayım. İlhan'ı inşaattan aşağı sen mi ittin abi?
Yok, yok artık yaptın mı lan?
Bağırma bana. Çocuk yok senin karşında.
Ben bak ben senin abinim yaptın mı yapmadın mı?
Dur, dur abi dur. Bir dakika.
Bırak ya, bırak gelsin ya. Bıktım senden ben. Gel. Gel lan gel.
Bir dur Kadir dur.
Abi dur.
Gel lan.
Bir bırak beni.
Bir dakika.
Gel ya. Gel ya.
Ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz?
Böyle konuş. Konuşuyoruz anne. Öyle merak edecek bir şey yok.
Sonra konuşursunuz. Hadi top patlayacak. Elinizi yıkayın sofrayı. Hadi.
Hadi, hadi geç.
Allah'ım yarabbim ya. Bağırış çağırış habire ya.